Erol Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba Sinancığım. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yine fon dünyasına ilişkin bütün soruları derledik. Neler oluyor, neler bitiyor, hangi fonlar öne çıkıyor, hangi fonlarla yatırım yapmalı? Bunların hepsini konuşacağız. Başlamadan önce programımızın sponsoru Foneria'ya teşekkür ederek başlayalım. Foneria Türkiye'nin fon pazarı. Foneria ile tüm yatırım fonlarına kolayca yatırım yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda fonların içerisinde ne var merak ediyorsanız, fonlar gerek kendi içlerinde gerekse diğer varlıklara karşı nasıl hareket ediyor, nasıl performans gösteriyor merak ediyorsanız hepsi bu uygulamada bulabilirsiniz.
Nasıl performans ediyor? Doğru.
Çok teşekkür ederiz Foneria'ya. Erol Bey, bir de başlamadan önce izleyicilerimize bir duyuru yapmış olayım. Sizinle ayda iki yapıyorduk bu programı. İzleyicilerimizden de çok sorular geliyor. Haftalık olarak yapmaya devam edeceğiz. Ben izleyicilerimize duyurayım. Eğer ki bu videonun altına sorularınızı, yorumlarınızı yazarsanız biz önümüzdeki haftaki programda o soruları yanıtlamaya çalışacağız. İsterseniz başlayalım.
Başlayalım. Sağ ol.
Şimdi ben genel bir soruyla başlayayım. Yatırım fonlarına son dönemde giren para nereleri tercih ediyor?
Yani şöyle, fon yatırımcısında son geçtiğimiz bir aydır, yani Ağustos ayında onu gördük. Muhtemelen Eylül'de de benzer bir şey göreceğiz. Bir hareketlilik var. Ne bu hareketlilik? Para piyasası fonlarına giriş eskisi kadar hızlı değil. Tabii bunun arkasında iki tane temel sebep var. Bir tanesi faizler düştükçe para piyasası fonlarının getirisi de azalıyor. Bir diğeri de stopaj oranının artışı. 17,5 olan bir stopaj var şu an itibariyle. Bence o 20'de olacak yani.
Küsuratta bırakmayacağız.
Yani öyle bir şey sen istiyor musun 17,5 diye? Benim hayatımda hiç buçuklu bir şey yok. Genelde <laughs> yuvarlak oluyor. Bu da öyle olacaktır diye tahmin.
Peki ne zaman beklersiniz? Bir parantez açayım.
Açıkçası ben çok bu senenin sonuna girerken o işin 20 olacağını düşünüyorum. Yani 2026'ya kalmaz diye tahmin ediyorum. Öncesinde ya da 2026'nın hemen başında bir değişiklik gelir diye tahmin ediyorum. Para piyasası fonlarından dediğim gibi biraz yavaşladı. Bak çıkış demiyorum. Yavaşladı. 60 milyar giriyordu. 30 milyar girmeye başladı. Bir diğer konu bu şeyde büyüme sağlayan serbest hisse senedi fonlarına müthiş bir talep oluştu. Tabii buradaki talebin arkasında yatan şey şu: yatırımcı getiri avcısıdır. Yani bu yatırımı niye yapıyorsun? Getiri elde etmek için değil mi? Dolayısıyla yüksek getiri neredeyse oraya kanalize olmaya çalışıyor. Bu serbest hisse senedi fonlarında çok yüksek getiriler gözüktü. Belirli birkaç tane fon özelinde hele uçuk diyebileceğimiz getiriler söz konusu oldu. Haliyle yatırımcı da o tarafa doğru kaymaya başladı.
Bir nebze de olsa. Şimdi bu kayış çok akıllıca bir kayış değil. Sebebi de şu. Çok iyi getiri sağlayan serbest hisse senedi fonları niye iyi getiri sağladı? Çünkü serbest fonlarda SPK portföy yöneticisine diyor ki kardeşim tamam sen serbestsin. İstiyorsan kaldıraçlı pozisyon al, türev enstrümanlar kullan, vadeli pozisyonlar al. Hatta ne diyor biliyor musun? İstiyorsan bir tane hisseye bile yatırım yapabilirsin diyor. Şimdi hisse senedi yoğun bir fon aldığında o fonun kuralları belli. Bir hissenin fon içerisindeki ağırlığı %10'u geçemez. Ama serbest hisse senedi fonuysa bir hisse bile bütün fonu oluşturabilir. Şimdi öyle olunca bu fonlar çok konsantre pozisyonlar, çok yoğunlaşmış pozisyonlar alıyorlar. Ve bu yoğunlaşmış pozisyonlar dönem dönem müthiş getiriler sağlayabilir. Ama bunun tersi de olabilir. Yani dolayısıyla o getiriyi ben kovalayacağım, o getiriden elde edeceğim. Geçen ay %25 getirmiş, %45 getirmiş, işte bir 45'te ben alacağım niyetiyle içinde ne olduğunu bilmeden bu fona yatırım yapıyorsa dikkatli olmakta fayda var. Çünkü sonu hüsranla da bitebilir.
Aslında fon mantığına çok uymuyor oraya yatırım yapmak, değil mi?
Doğru, evet. Yani çünkü mesela çok basit bir örnek vermek gerekirse enerji fonu. İşte hatta ben şuradan bir tane bakayım da işkembeden konuşmayayım. Şöyle bakalım. Mesela hisse senedi fonlarından bir tane sıralamadan bir tane bakayım. Ak Portföy'ün enerji şirketleri hisse senedi fonu KVT diye bir fon. Şimdi bu fon içine şuradan da bakalım neler var diye. Diyor ki BIST elektrik endeksine dahil paylara ben yatırım yaparım diyor. Bu şu demek, siz bu fonu aldığınızda o endekse dahil hisselerden bu portföy yöneticisi bir dağılım oluşturuyor. Bir küme yapıyor. İşte içinde biraz o A şirketinden, biraz B şirketinden var ve bunları SPK'nın belirlediği kurallar gereğince yapıyor. Haliyle siz bir seferde o endeksin hepsini alıyorsunuz. Böylece aslında daha dağınık bir şekilde bir seferde bütün o hisseleri almış oluyorsunuz. Riskinizi daha iyi yönetiyorsunuz. Senin dediğin gibi. Yani fonun mantığı bu. Ama az önce bahsettiğimiz o bir takım fonlar, işte hisse senedi serbest fonların hepsi değil bu arada. İşte bu getiri avcılarının peşinde oldukları. Onlar 3 tane seçiyor. 2 tane seçiyor. Neye göre seçtiğini de zaten bilmiyorsun. Seçiyor. İşte o yükseliyor. Sen de kazanıyorsun. Ama dağıtmamış oluyorsun. Risk hala çok konsantre. Ve o iş ters gittiğinde aynı hızla da paranı kaybedersin.
Gelen para oraya mı daha çok giriyor şu an?
Evet, o taraftaki büyüme Ağustos ayında çok hızlıydı. Eylül ayında göreceğiz nasıl ilerlediğini. Ama teorik olarak şöyle bir şey var. Biz şu an itibariyle en azından şimdiki gelişmelere bakarsak bir faiz indirim döngüsüne girmişiz. Bir patikaya girmişiz gibi gözüküyor ülke olarak.
Tam da bu noktada o zaman şunu sorayım.
Evet.
Önümüzdeki hafta da PPK toplantısı var. Biz Bu programı onun öncesinde zaten yayınlamış olacağız. Eylül'de siyasi gelişmeler de takip ediliyor. 15 Eylül'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay davası da var.
Evet, var.
Dünyadaki gelişmeler de takip ediliyor. Trump'la Fed arasındaki bilek güreşi de devam ediyor. Tüm bu resmin ortasında ben size şunu sorayım. Bugün 2 Eylül. Eylül'ün hemen başındayız. Bugünden baktığınızda siz uygulamanıza girdiniz. Hangi fonlar size cazip geliyor? Siz nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi şöyle, bunu ilk başta bir teorik anlamda açıklayalım. Sonra benim kendi portföyümü ya da görüşümü söyleyeyim size. Teorik olarak faizlerin indiği dönemlerde sabit getirili, kısa vadeli sabit getirili enstrümanların getirisi azalacağı için bu enstrümanlardan çıkan para iki yere gider. Bir tanesi uzun vadeli tahvillere. Çünkü faiz indirimleri uzun vadeli tahvil taşıyan fonların ya da uzun vadeli tahvil pozisyonlarına fayda sağlar. Diğeri de riskli enstrümanlara, yani hisse senetlerine. Bu bir döngü, bu bir patika. Bir anda gerçekleşmiyor. İnsanlar, biz sabırsız bir topluluk olduğumuz için işte faiz inecek, 300 puan inecek, ev fiyatları uçacak, yok işte şu kadar faiz inecek, borsa endeksi 20 bin olacak falan gibi. Yani hep öyle arzu ediyoruz, hızlı hareket etsin. Fakat bu bir patika veya kademe kademe olacak. Bu kademe kademe değişim boyunca aslında teoride kısa vadeli sabit getirili enstrümanlarınızdan çıkıp işte hisse senetleri ağırlığı, ne bileyim uzun vadeli tahvil ağırlıklarını arttırmak gerekir. Özellikle de faiz düşüşünün ilk olumlu etkileyeceği sektörlere, endekslere yatırım yapmak iyi bir fikir olabilir. Ne gibi? Mesela bankacılık gibi. Çünkü bankacılık aslında net faiz marjından para kazanır. Faiz indirim dönemlerinde bu net faiz marjı daha güçlü hale gelir. Ama şunu kabul etmek lazım. Şu an biz bir enflasyon konuşuyoruz işte. 35, 33, ya 29 olsa ne olacak? İnsanın, yani günlük hayatta insanın hayatında ne değişecek? Bir şey değişmeyecek. Bunlar o kadar hızlı işleyen mekanizmalar değiller. Daha yavaş işleyecek. Kademe kademe de burada bir değişim göreceğiz. Ben açıkçası kendi portföyümde kısa vadeli tahvil pozisyonlarımı, işte para piyasalarını yavaş yavaş azaltıyorum. Ağustos'tan beri bunu yapıyorum aslında. Kademe kademe. Bir seferde hepsini hareket ettirmeyi hiçbir zaman uygun bulmuyorum. Çünkü işte az önce sen söyledin. O kadar belirsizlik, ne zaman neyin olacağı belli olmayan bir yerde bir anda şerit değiştirmek tehlikeli geliyor bana. Onun yerine kademe kademe işte biraz azaltıyorum, öbürünü biraz arttırıyorum. Böyle böyle ilerliyorum açıkçası. Bence doğru taktik de bu. En azından bir süre.
Peki bu risklerin ortasında çok gelen yorumlardan bir tanesi, bu ortamda nasıl yatırım yapılır?
<laughs> Yapılmaz falan.
Bu ortamda yatırım yapılmaz.
Yani şimdi şöyle, şimdi bu yorumu yapan arkadaşlarımız şunu söylüyorlar aslında.
Nasıl bakıyorsunuz buna?
Ben nasıl doğru zamanda doğru varlıkta olacağım endişesi bu. Yani böyle bir ortamda çünkü tahmin edemezsin. İşte Trump gidiyor öbürüne bir tarife uyguluyor, diyor ki Hindistan'a ben %50 tarife koydum diyor. Bir an altın fiyatlarında bir hareketlilik oluyor. İşte ne bileyim bizim birisi Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alıyor. Yani işte ona dava açıyor, öbürü bilmem ne oluyor falan. Habire bir şey oluyor. Şimdi habire bir olay olan ve piyasayı sürekli olarak yönünü belirsizleştiren bir ortamda doğru zamanlamayı yapmaya çalışmak kadar kendi topuğunuza sıkabileceğiniz başka bir eylem olamaz. Gerçekten olamaz. Doğru zamanlama yapamazsınız eğer insight bilginiz yoksa. Dünya çapında baktığınızda insight bilginiz yoktur. Haliyle yatırım yapmayacak mıyız? Yapacağız. Ama nasıl bir yatırım yapacağız? İşte bu modern portföy teorisine uygun bir yatırım yapacağız. Ne demek bu? Çok kabaca yumurtaları aynı sepete koymayacağız. Varlıkları, portföyümüzdeki varlıkları çeşitlendirmemiz lazım. İşte biraz altın olması lazım, biraz yurt dışı hisse senetleri, biraz yerli hisse senetleri, biraz sabit getirili menkuller. Yani farklı varlıklardan oluşan bir portföy kurmak lazım. Ve bu portföyü de mümkünse size uygun şekilde kurmak lazım. Çünkü herkesin yatırımdan beklentisi farklı. İnsanların vadesi farklı. Yani şimdi genç bir insan, abi yatırımı istediği kadar riskli yapsın. Önünde uzun bir ömür var. Yapabilir yani. Ne olacak? Bekleyebiliyorsa eğer yapsın. Ama bu resmi Erol'a değiştir. Benim önümde o kadar uzun bir ömür yok. Ben onun kadar risk alamayabilirim. Riski daha iyi yönetiyor olsam bile. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla size uygun portföyü bulmanız gerekiyor. Foneria burada güzel bir şey yapıyor. Foneria yatırımcı analizi. Basit bir analiz bu. Şimdi burada uzun uzun onu size yapmayacağım ama yapılmışını göstereceğim. Şimdi benim kendi portföyümde mesela portföy önerinizi yaptım, yatırımcı analizini. Bana özel ekranında portföy önerisini açtığımda bana şöyle bir öneride bulunuyor. Diyor ki para piyasası fonları %38 bulundur. %24 yerli hisse senedi bulundur. %13 tahvil bonu bulundur. %13 yurt dışı hisse senedi, %12 de kıymetli maden. İyi dağıtılmış bir portföy öneriyor bana. Bunları nasıl alabilirim diye sorduğumda da hemen altından sektör standardı fonlar diye bir liste var. Oradan aslında elle seçip kendime bir portföy kurabilirim. Ha, kendim bunları yapmak istemiyorum, elle falan seçemem, ben bunu yönetemem diyorsa hemen arkasında otonom portföyler var. Otonom portföylerden istediğiniz gibi bir kombinasyona ulaşmak mümkün oluyor. Ama özet, yani her şeyin özeti, lütfen zamanlama yapmaya çalışmayın. Yani bu ortamda yapamazsınız. O yüzden de mümkün mertebe portföyünüzü dengeli bir şekilde dağıtın. Size uygun olduğundan emin olun.
Ve yatırımda kalın. Çünkü yatırımda kazanmanın başka hiçbir yolu yok. Ya isteyen istediğini anlatsın. Yatırımda kalmadığın sürece yatırımdan para kazanamazsın. Kar topu gibi. Yani o kar büyüyecek ki daha fazla kar alabilsin. O yüzden sabırlı olmak lazım. Uzun süre yatırımda kalabilmek lazım.
Peki son dönemin konuşulan, ilgi çeken başlıklarından birisi TLREF.
Evet.
Ben size TLREF'i fon tarafında sormak istiyorum.
Para piyasası fonu.
Evet, nedir?
Yani aslında şu referans faizi ne en yakında ne yansıtıyor? Tabii para piyasası fonları. En iyi, en çok kullanılan yer bu enstrümanı para piyasası fonları. Para piyasası fonları hala cazibesini koruyor. Çünkü reel anlamda bakarsan hala pozitifte. Yani enflasyonun üzerinde bir getiri sağlıyor. Üstelik valörü olmadığı için bu fonlardan kolayca çıkabiliyorsunuz. Sonra istediğiniz zaman kolayca tekrar girebiliyorsunuz ve o şeyi, yani vakit kaybetmeden o faizden faydalanabiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj. Çünkü aslında TLREF muadil olabilecek diğer pozisyonda vadeli mevduat. Yani tabii orada bankaların kendi faiz oranları vesairesi var ama 3 aşağı 5 yukarı yine o tayin ediyor. Yani referans faiz bütün faizlerin nereye gideceğini tayin eden faiz. TLREF o. Eğer vadeli mevduatla paranızı değerlendirirseniz, bu arada büyük bir paranız vardır. Yani 30 milyonu koyabiliyorsunuzdur masaya kolaylıkla. O zaman bankanızdan şeyden, yani herkesin aldığından çok daha iyi bir faiz alabilirsiniz. Ama bu istisnalar hariç düşünürseniz o zaman para piyasası fonları mevduat üzerinde bir avantaja sahip. Yani dediğim gibi mevduatı sonuna kadar bekleyip faizini almak yerine işte bu şeyle para piyasası fonlarına yatırım yaparsanız her gün o TLREF'ten faydalanırsınız.
Peki az önce konuşurken Hindistan dediniz, altın dediniz.
Evet.
Altını sormak istiyorum size. Dolaylı olarak da altın fonunu.
Yani şöyle, altınla bence bu bir kere herkesin portföyünde mutlaka bir parça kıymetli maden bulunmalı. Yani bu tartışmaya kapalı bir konu. Benim tarafımda. İsteyen tartışsın tabii ama mutlaka olması gerekiyor. Çünkü aslında altına yapılan muamele, ki doğru bir muamele değil ama altına yapılan muamele güvenli liman diye bir muamele yapılıyor. Burada psikolojiyi okumak lazım. Altın güvenli liman falan değil aslına bakarsan. Yani uzun vadeli altın fiyatlarını takip ettiğinde senelerce hiç hareket etmeden duran bir altın da var aslında. İşte son 2 senedir yukarı hareket etti de bir anda sarı terör diyorum ben onlara. Çünkü bana çok kızıyorlar altın hakkında daha iyi konuşmalısın diye. Onlar çok iyi getiriler sağlayınca altın çok iyi, herkes altın yapıyor. Kesinlikle yapılması gerekiyor. Ama psikolojisini okuman lazım. Dünyada riskten kaçış eğilimi oluştuğunda altına doğru bir talep oluşuyor.
Ve bu talep benim anladığım kadarıyla, yani eğer altını değiştirecek bir başka meta gündeme gelmezse bu böyle devam edecek. Psikolojik bir şey. Haliyle sen de az önce dedik ya, ne zaman <laughs> ne olacağı belli değil. Eğer bunu kabul ediyorsan, ki etmelisin, o zaman portföyünde bir miktar altın bulundurman lazım ki oraya doğru piyasa yöneldiğinde en azından o parça fayda sağlasın. Şimdi gelelim altın fiyatlarına. Altın fiyatlarının ulaştığı yer ons, bu arada altına ons bakmak lazım. Yani bunu TL cinsinden baktığınızda kurun hareketini de içine dahil etmiş oluyorsunuz. Ve bizim kurumuz yönetilen bir kur. Yanıltır sizi bu anlamda. O yüzden ons fiyatından düşünmek daha mantıklı. Oraya düşündüğünüzde altının geldiği yer aslında uzun zamandır hiç gelmediği noktalara gelmiş durumda. Şimdi bu ilelebet böyle devam edecek mi? Ben çok emin değilim açıkçası. Yani altın üzerinde eğer bir potansiyel daha varsa sene sonuna kadar bu potansiyelin %10'un üzerinde olduğunu hiç düşünmüyorum. Ons anlamında.
Peki bir de blockchain tarafını ya da kripto ile beslenen fonları sorayım size.
Evet.
Onlar da olmalı mı portföyde?
Kesinlikle olmalı. Yani daha doğrusu şöyle söylemek bence daha doğru. Tematik bir sürü fon var açıkçası. İşte blockchain fonları var, işte teknoloji fonları var, çeşit çeşit savunma sanayi var, havacılık var, sağlık var, bir sürü fon var temalarla oluşan. Blockchain de bunlar, blok zincir de bunlardan bir tanesi, bir tema. Portföyde olması gerekir ama portföyün göbeğine konulacak bir yer değil. Niye? Çünkü az önce şey örneğini verirken, işte serbest fonları konuşurken oradaki durumun bir benzeri de buralarda geçerli. Kocaman bir endeks düşün, Nasdaq, yani işte bir sürü hisse var. Onların içerisinden bir yere odaklanıyor. Yani diyor ki blok zincir teknolojileri ve bu teknolojilere yatırım yapan şirketlere ben yatırım yapacağım diyor. Dolayısıyla bir anda o büyük grup küçük bir grup haline geliyor. Haliyle daha yoğunlaştırılmış bir risk alıyor bu fonlar. O yüzden de portföyün göbeğine bir varlık sınıfını temsil edecek fonlar, tematik fonlar olmamalı. Ben blok zincire inanıyorum. Yani sonuç itibariyle bir değişim yaratıyor dünyada ve bu değişim de devam edecek. Ama bunun yanında başka şeyler de olabilir. Mesela hepimiz işte AI konuşuyoruz değil mi? Yapay zeka vesaire. Yapay zeka yatırımı yapan fonların yanı sıra bence artık yavaş yavaş şeyi düşünmeli. Mesela yarı iletken teknolojiler, semiconductors. Niye? Çünkü yapay zekanın bir sonraki adımı Akıllı robotlar, robotik teknolojiler. Yapay zeka şu an bizim kullandığımız işte ChatGPT, Gemini falan filan. Bunlar üretimin, ekonomik üretimin o kadar küçük bir kısmında etki ediyor ki. Yani işte sen gündelik hayatında kullandığın bir şey. Ekonomik üretimin içerisindeki etkisi çok sınırlı. Bunlar ne zaman ekonominin içerisine daha iyi entegre olacaklar? Robotik teknolojiler. AI ile onlar birleşecek. Bunları birleştiren şey ne olacak? O işte yarı iletken, semiconductor. O yüzden bence eğer buraya yatırım yapıyorsanız, bu işin, yapay zekanın ilerleyeceğini düşünüyorsanız mesela yarı iletkeni o portföyün içine almak akıllıca. Ya da işte blockchain konuşuyorsanız enerji ihtiyacı var. Dolayısıyla mesela biraz enerji tarafından yatırım yapılabilir. Onları da çünkü yukarı hareket ettirecektir.
Son dönemde çok konuştuğumuz, hayatımızda da hissetmeye başladığımız bir su konusu var. Fon tarafını da ilgilendiriyor herhalde.
Yani dünya olarak hepimizi ilgilendiriyor insanlar olarak. Fon tarafında da yani Türkiye'de suya yatırım yapan bir ya da iki tane fon var. Yani en azından ona odaklanmış olan. Ama daha geniş bir çerçevede bakarsanız eğer tarım yatırımı yapan fonlar var. Bu fonlar da aslında benzer bir stratejiyle yatırım yapıyor. İşte tarım ve bu alanda gelişme gösteren, bu alanda faaliyet gösteren şirketlerin hisselerine yatırım yapıyorlar. Yurt dışı, yurt içi, karışık, bunların karması da olabilir. Bu fonlar da aslında suyla olan ilişki anlamında yakın. Suyun kıtlaştığını görüyoruz. Daha da önümüzdeki dönemde daha da hızlı bir şekilde bunu yani temiz suya erişim daha da zorlaşacak ve haliyle tarım tarafı da şey olacak, zorlanacak veya daha kıymetli hale gelecek. Suya doğrudan yatırım yapmanın yatırım fonlarıyla iyi bir yolunu bulamıyorsanız aklınızdaki diğer alternatif tarım olmalı. Tarım fonlarında Foneria'dan hemen yazıyorsunuz tarım diye arama kısmına. Hangi fonlar bu alana yatırım yapıyormuş hızlıca görüp yatırım yapabilirsiniz.
Peki siz birçok fon alternatifi söylediniz, anlattınız, işaret ettiniz. Bir izleyicimizin bir yorumu vardı. Hisse senedi fonları dışında diğer fonlarda kazanç elde edemeyeceğiz. Katılır mısınız?
Katılma. <laughs> Katılma. Yani şöyle, şimdi buna ben katılmıyorum. Bu arada bu izleyicimiz için, yani yorumu yapan için doğru bir yorum olabilir. Onu tartışmıyorum. Çünkü onun kazanmaktan kastı ne? Mesela bence enflasyonun üzerinde bir getiri kazanç. Ben o basitlikte bakıyorum. Ama
Bir de demin söylediğiniz gibi hangi vadede kazanacağız?
hangi vadede? Aynen öyle. Şimdi bu yatırımcımız eğer tutacaksa 5 sene abi yapsın yani. Hisse senedi dışında yatırım yapmasın. <laughs> Şaka şaka yapsın tabii. Yani. O kadar da değil de. Ama evet, ağırlıklı hisse senedi yatırımı yapabilir. Çünkü oynaklığı yüksek bir varlık hisse senedi ama zaman uzadıkça o oynaklık daha yumuşak hale gelir. Zamanın öyle bir etkisi var. Yani bir sürü olay hayatımızda yaşıyoruz değil mi hepimiz? Yani her gün bir sürü vaka. Eşinle, evinde, ailende, işinde, sokakta habire bir şey yaşıyorsun. Ama uzun baktığında onların hepsine o Dalgalanmaların hepsini hatırlamıyorsun değil mi? Daha smooth geçiyor. Bu da öyle. Yatırım da öyle. Kısa bakarsan hisse senedi fonları abicim 6 ay sonra paraya ihtiyacın varsa sakin ol. O zaman bütün varlığını hisse senedine koyma. Her şey ters gidebilir. Her şey ters giderse bütün paranı kaybedebilirsin. Sakin ol. Ama uzun düşünüyorsan o oynaklık grafiği yumuşayacağı için evet, o zaman olabilir. O zaman mantıklı. Türkiye için bakarsak şu an girdiğimiz patika gerçekten de sabit getirili enstrümanların, düşük riskli enstrümanların daha az getirdiği, yüksek riskli enstrümanların daha çok getirdiği bir döneme doğru hareket ediyor. Ama bu bugün geleceğe dair belirsiz bir tahmin aslına bakarsan. Teorik bir şeyden bahsediyor. Böyle olmak zorunda değil. Bir anda Eylül'ün ortasında bambaşka bir senaryo çizebiliriz. Biz hatırlarsan faiz indirim patikasına ya biz herhalde Mart'ta artık girdik falan diyorduk. Yani girebildin mi? Giremedin değil mi? Ay, 2 ay, 3 ay attı o süre. Oluyor işte. Dolayısıyla burada evet doğru. Bu patikayı teorik olarak düşünürsen sabit getirili menkullere göre daha riskli enstrümanların cazibesi artacaktır. Ama hiç kazandırmayacak diğerleri diye bir şey yok. Yatırım fonu evreni o kadar zengin ki Sinan. Yani yurt dışına da yaparsın, altına da, petrole de, gümüşe de. Ya uranyum üzerine, nükleer enerji üzerine yoğunlaşmış fon var. İyi bir fikir olabilir. Dünyanın enerji tüketimi arttıkça nükleer enerjiye yatırım yapan bir fon niye olmasın? Portföyünde olabilir. O senin hisse senedinden çok da kazandırabilir. Buradaki hikaye biraz şeyle ilgili, senle ilgili. Yani nasıl bir şey beklentin, ne kadar vaden var, nasıl bir yatırım yapmayı istiyorsun, sana göre iyi getiri ne? Biraz bununla ilgili. Yani benim şahsi önerim her zaman şey yönünde olacak. Ne olur tek bir yere yatırım yapmayın. Yani kırmızıya basıp para kazanacağın tek yer kasino. Onu da kazanabilirsen.
Erol Bey, isterseniz noktayı koyalım burada.
Koyalım.
Bundan bir de tekrar duyurmuş olayım. Bundan böyle her hafta sizinle Money Talks'ta fon dünyası, fonla yatırım yaparken dikkat etmemiz gereken hangi fonlar öne çıkıyor, hangi sektörler öne çıkıyor, bunları konuşacağız. İzleyicilerimizin sorularını yanıtlayacağız. İzleyicilerimize hatırlatalım. Bu videonun altına eğer ki sorularınızı yazarsanız ben Erol Bey'e ileteceğim. Kendisiyle tartışacağız bu soruları.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun vakit ayırdığınız için.
Sağ olun.
İyi günler.